Merhaba dünyalılar. Yine gün geçmesin ki bir şeyler değişmesin. Kafa boşaltan serimize bu sefer çayımı demlerken değil, çayımı içerken sizlerle karşınızdayım. Çayı demlerken çünkü videoyu çekmeyi unuttum. Özellikle yaptığım bir şey değildi. Neyse, değişiklik iyidir. Değişiklik güzeldir, hoştur. Değişiklik yapmak insanda farklı yeni bakış açıları kazandırmayı sağlar. Bunu hayatımda sürekli yaptığım için biliyorum. Zaten mecburi olarak sürekli bir taşınma hayatı içerisindeydim. 20 yaşına kadar devamlı olarak işte baba mesleğinden kaynaklı polis olduğu için devamlı tayini çıkar, bir şeyler olur. İşte yaklaşık 18 yılda 7 tane mi 8 tane mi ne ev değiştirdik. En fazla oturduğumuz bir ev yani 5 yıllık falandı yani. Onun dışında daha uzun bir süre hiçbir yerde oturmadık. O yüzden artık belli bir böyle 4 yıldan sonra bir yerde sabit kaldıktan sonra artık böyle bir hani ya bir ev mi değiştirsek ya da ya başka bir şey mi yapsak, bir yere mi gitsek falan filan gibi böyle bir insanda böyle bir rahatsızlık oluşuyor. Artık bünye öyle alıştı, öyle gördü çünkü. En kötü ihtimalle evdeki mobilyaların yerlerini değiştiririm. Hiç kaçmaz. Zaten bunu 6-7 ayda bir yapıyorum sürekli. Bir onu oraya alıyorum, bir bunu buraya alıyorum. Bilmiyorum, beynimin eğlencesi bu da böylelikle. Bir şeyleri değiştirmek her zaman iyidir. Her zaman monotonlukta, rutinde gitmek bana göre değil açıkçası. Ben de işte böyle değişiklikler yapıyorum. Bazen isteyerek, bilerek, bilinçli bir şekilde, bazen de şu an olduğu gibi bilinçsiz bir şekilde oluyor. Çünkü kamerayı açmayı unutursan, o an çekimi yapmazsan mecburen çayı içerken videonu çekmek zorunda kalırsın. Kardeşim kimse kusura bakmasın. <laughs> Şimdi eskiden hep şey kullanılır değil mi? Eskiden daha saygılılardı. Polise karşı eskiden daha saygılılardı. Eskiden sağlıkçıya saygı vardı. Eskiden doktora saygı vardı. Eskiden hemşireye saygı vardı. Vesaire vesaire. Daha bu birçok şeyi örneklendirebiliriz. Öğretmen eskiden höt dedi mi herkes böyle ip olurdu falan. Peki neden eskiden böyleydi? Durup düşündüğümüz zaman acaba şu an gerçekten saygı mı yok? Yoksa oran hala aynı mı? Şunu demek istiyorum. Eskiden 100 kişi varsa bunun 4 kişisi saygısızdı. Şu anda 1000 kişi var. Bunun 40 kişisi saygısız. Peki oran aynı mı? Aynı. Peki sayı arttı mı? Aslında arttı. Ama bakarsan nüfusa genellediğin zaman oran aslında hala aynı. Eskiden radyo var mıydı? Yani bazen belli bir süre içerisinde. Peki televizyon var mıydı? Çoğunlukla yoktu. Sosyal medya var mıydı? Yoktu. Şimdi televizyonu ve sosyal medyayı ayrı tutmak istiyorum. Çünkü televizyon ve sosyal medya birbirinden farklı. Televizyonda sansür dediğimiz, kontrol dediğimiz çok daha etkili bir mekanizma var. Ama sosyal medyada öyle mi? Pek değil. Yani Onun kadar etkili olamıyor. Mesela bir Twitter'da sen tutup da televizyon medya yayın organlarındaki engellediğin gibi bazı şeyleri engelleyemez. Bu da neyi getiriyor? Eskiden ortaya çıkamayan olan olaylar şu an çok daha fazla ortaya çıkıyor. Eskiden de olan oranla şu anda olan aslında hemen hemen aynı diyebiliriz. Fark ne? Şu anda her şey daha gün yüzünde. Her şey, herkes birbirine daha çok bağlı. O yüzden de sanki eskiye oranla daha çok varmış gibi geliyor. Eskiden bunlar yoktu dediğimiz şeyler aslında eskiden de vardı. Öğretmene saygısızlık eskiden de vardı. Polise saygısızlık, sağlıkçıya saygısızlık eskiden de vardı. Sadece gün yüzüne çıkmıyordu. Sadece bu kadar medyaya düşmüyordu. İnsanların haberi olmuyordu. Ya çünkü haberin olmayan bir şey, düşünsene yan kasabada, yan ilçede ya da yan şehirde bir şeyler oluyor ve senin haberin olmuyor. Ve senin şehrinde olmuyor. Yani böyle bir öğretmene saygısızlık kesinlikle olmuyor. Ne düşünürsün? Öğretmene saygısızlık olmuyor. Çünkü yan şehirden haberin yok. Öyle olduğu zaman da bunun olmuyor zannedersin. Ha belki eskiye oranla toplumumuz bozuldu mu? Bozuldu, evet, doğru. Eskiden insanlar daha saygılı mıydı? Evet, daha saygılıydı. Çünkü alternatif olarak bir şeyleri bilmiyorlardı. Aile ne öğretirse, aile terbiyesi neyse insanlar kendilerini o şekilde şekillendiriyordu. En fazla kolu komşu ya da yakın arkadaşlarının etkisinde kalıyordu. Şu an insanlar, çocuklar, yeni nesil tamamen bütün dünyanın etkisinde kalıyor. İyisiyle kötüsüyle her şeyin etkisinde kalıyor ve artık aile bir yere kadar olmaya başlıyor. Belli bir noktadan sonra da artık çocuğun kendi karakteristik yapısına kalıyor birçok şey. Eğer kötüye eğilimi varsa gerçekten kötüyü çok daha rahat, çok daha kolay bir şekilde olabiliyor. Eskiden de olabiliyordu ama şu an daha kolay olabiliyor. Ama çocuğun içinde iyi bir şeyler varsa, iyi bir eğilimi varsa şimdi iyiye eğilim olması daha da böyle artmış oluyor. YouTube'dan artık birçok şey öğrenebiliyorsunuz. İyi veya kötü. Aynı şekilde internette, Google'da her şeyi yani öğrenebiliyorsunuz. İyi, kötü birçok şeyi var. Avantajları da çok fazla, dezavantajları da çok fazla. Ve bunlarla birlikte yepyeni kapılar açıldı. Yepyeni, hiç bilmediğimiz, hiç duymadığımız, belki de 30-40 yaşına kadar daha öncesinde, daha önceki yıllarda 30-40 yaşına gelen bir insanın daha yeni yeni öğrenebileceği şeyleri bugün 10 yaşında bir çocuk çok rahat bir iki tıkla öğrenebiliyor. Bunun neticesinde belli başlı farklılıkların, hatta çok uç bir şekilde farklılıkların olması da gayet normal diye düşünüyorum. Bu iyi veya kötü. Bunun olaylara göre, yaşanılanlara göre, bakış açısına göre değerlendirmesi değişir. Olmalı mı, olmamalı mı? Artık bu konu hakkında yapacak çok bir şeyimiz yok çünkü artık her yerde var. İnternetsiz bir ev kaldı mı? Ya da telefonsuz bir ev. Cep telefonu olmayan, internet bağlantısı olmayan bir ev kalmadı. O yüzden de bunu ya kabulleneceğiz ya da bir keçi alıp dağlara çıkacağız ve diyeceğiz ki bu keçiyle ben yaşamımı sürdürebilirim. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Bunu da yapamayacağımıza göre yapabilen varsa lütfen benimle iletişime geçsin ve bunu beraber yapalım. Benimle bir şekilde gidelim bir yerlere, dağlara keçiyle beraber yaşayalım. Yapılabilir mi?
Yapılmışlığı var, yapılabilir. Hayat şartlarını, hayat standartlarını çok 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 en alt seviyeye düşürmeyi kabul ediyorsan tabii ki de yapabilirsin. Bu yapılamayacak bir şey değil. Ama bunun da belli başlı bedelleri olacak. Hayat şartlarını, kaliteni ve standartlarını çok fazla aşağı çekmek gibi bedelleri olacak. Bunu yapabiliyorsan, bunlardan vazgeçebiliyorsan, bütün bu lüksten, konfordan tabii ki durma, git. <laughs> Kurtar kendini. Kendini ve aileni bu zulümden, bu karmaşadan, hengameden kurtar ve bize de örnek ol lütfen. Özetle eskiden dünyadan haberimiz yoktu. Şu an dünyadan haberimiz var. İnsan nüfusu eskiden bu kadar fazla değildi. Hayat standartları, yaşam standartları bu kadar iyi değildi. O yüzden insan ömrü bu kadar uzun olmadığı için belli başlı şeyleri görmek daha zordu. Şu an son 20 yılda neredeyse her 6 ayda bir çağ açıp çağ kapatıldı. Yani olan olaylar, gelişmeler o kadar fazla ki yenilikler artık durdurak bilmeden teknoloji ilerliyor ve bunun önüne geçmek hem çok zor hem de geçilmeli mi sorusunu akla getiriyor. Zararları elbette var. Faydaları elbette var. Her şeyi faydası ya da zararına göre kesin bir yargıyla yargılayamayız maalesef ki. Ateş kullanım yerine göre faydalı ya da zararlıdır, öyle değil mi? Tutup da elini yakıyorsan bu senin ahmaklığındır. Ama ocağında kullanıyorsan bu senin hayat konforunu, hayat standardını çok aşağılardan çok yukarı çıkartan bir şeydir. Tıpkı ateş gibi internet de kullanım amacına göre faydası ya da zararı değişir. Sen ne yapıyorsan ona göre şekil alır. Suçu interneti bulanda, internette bir şeyleri paylaşanda ya da oradaki kötü içerikte aramaktan önce suçu biraz da kendimizde aramalıyız. Biz ne yapıyoruz internette? Arz talep meselesi. Sen bir şeyleri talep edersen bunu karşılayacak olan birileri de çıkar ve senin talep ettiğin şeyleri oraya yerleştirir. Çünkü talep vardır ve bu talebi karşılayacak birileri bu işi yapar. Sen güzel şeyler talep edersen, mesela kendi kişisel gelişim için ya da dünyanın iyiliği için, işte bir teknoloji için, bir şeyler için, yeni gelişimler için bir şeyler talep edersen bu işin üreticileri bunu yapmaya mecbur kalırlar. Çünkü sen kötü içerik talep etmezsen onlar kötü içerik üretirse bakar ki adam kazanmıyor belli bir şeyden sonra ve bu kötü içerik üretmeyi bırakırlar gibi. Yine kafaları bayağı karıştırdım sanırım. Kafaları bu şekilde boşaltalım dedik. Biraz saçmalayalım dedik. Farklı bakış açılarıyla bakalım. Yeni şeyler değerlendirelim dedik. Öyle. Ben şimdi çayımı içtikten sonra Sporuma gideceğim. Spor yapacağım. Biraz ağırlık çalışalım. Yeni bir barfix demiri aldım bu arada. Onun da incelemesi gelecek çok yakında. İncelemeden çok barfix'in faydaları hakkında duracağız. Çünkü gelen barfix demiri sadece bir demir. Neticede bunun hakkında ne anlatabilirim? Tabii kalitesi falan, işte alınması gereken ürünler, tercih edilmesi gereken şeyler falan. Bunlardan da konuşuruz. Sıkıntı yok. Yakın zamanda bu cuma değil bir sonraki cuma yani zannediyorsam ki elektrikli süpürge incelemesi gelecek. Artık biraz bu aralar tamamen inceleme formatına döndüm gibi ama tamamen hayatım buna yönlendirmiş olmasından kaynaklı. Yoksa özellikle biraz ben bu aralar inceleme videolarına yöneleyim gibi plan yaptığımda değil. Ben şu anda elimdeki malzeme bu ve bunu yapıyorum. İlerleyen zamanlarda başka işte diğer yine kendi özgün içeriklerime yönelirim. İşte yine o aralardan şey yaparlar. Şu anda belli plan programım yok biliyorsunuz ki. Neticede buradan hayatımı kazanmadığım için burada ben eğleniyorum YouTube'da. Siz de benim eğlenmemle birlikte eğleniyorsunuz ki izliyorsunuz. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Arkadaşlarınıza önermeyi, onları da abone yapmayı lütfen unutmayın artık. Yani artık büyüyelim, daha hızlı gelişelim. Size faydam olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınıza da faydam olsun. Görüşmek üzere.